Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Benim biraz canım sıkkın. Bu hurmalara uğraştım. Yok ahıra çıkar, balkona as. Şimdi de getirdim buraya. Havalar da güzel, esiyor da. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Hurmaların rengi hiç hoşuma gitmiyor. Sanki böyle küf gibi dışı. Şuraya bakın. Sanki küf gibi. Daha önce evde kurutmuştum. Sobanın üstünde. Sobanın üstünde güzel kurudu. Ama renkleri hiç hoşuma gitmiyor. Yani insan da bir sürü zahmet edince haliyle üzülüyorsun yani. Üzülmemek elde değil. Uğraştım. Gittik topladık. Eşim uyumadı gece. Vardiyasından çıktı, bunları topladı. Ben elim kolum ağrırken soydum. Ettim derken böyle bir garip oldular. Böyle yere düşüyor. Kopuyor yani. Gördüğünüz gibi bir garip. Niye böyle oldu bilmiyorum. Yani kurudukça sertleşeceğine kurudukça yumuşuyor. Tadı da güzel. Kötü değil ama gördüğünüz gibi içi lokum gibi. Ama dediğim gibi düşüyor. Niye düşüyor anlamadım ben. Bunları indirdim aşağıya. Bunlar böyle, dedim ki burada herhalde güneşin altında dedim daha iyi olur. İnşallah. Yani zahmet ettik o yüzden, yoksa canım çektiği zaman alır çarşıdan yerim. Mesele o değil. Ama zahmet verdik o yüzden. Bir de yani o kadar hurma eşimin amcası sağ olsun verdi. Bunları buraya koyduk. Gerisi de yukarıda. En son soyduklarım da böyle yukarıda. Onlar da böyle pek hoşuma gitmedi. Çok da yaptık ya. Dünyanın 8 kova. Az da değil. Bakalım. Hepsi de ziyan olacak gibi geliyor bana. Çünkü dışından belli yani. İlk başlarda güzel gitti. Çabuk çabuk kurudu. Ama son anda bir garip oldu. Yani şu 2 gün içinde, dünle bugün bir garip oldu. Yani şimdi hurmaları soyup asıp da hurma soydum, yaptım, ettim diye video çekip gerisini size söylemeden olmaz arkadaşlar. Oldu oldu, olmadı olmadı. Hepsini paylaşmam gerekiyor. Hani böyle hurma soydum, kuruttum, bitti gitti. Havalarına girmeye gerek yok. Soydum, oluyor mu olmuyor mu onu da paylaşacağım sizinle sonuçta.
Mesela bakın. Şöyle aşağı doğru sarkıyor. Sonra düşüyor. Kaç tane düştü böyle? Bakın iki tane burada düşmüş. Bir tane burada düştü. Bir tane orada düştü. Bakayım kaç? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane düşmüş. Düşünebiliyor musunuz? 13 tane de az değil yani. 13 tane bir ip. Bir dizi çıkıyor 13 tane. Hep şöyle olsaydı bakın. Şunu görüyor musunuz? Bakın bu çok güzel bakın. Diğerlerine ne oldu anlamadım ben. Hepsi öyle olsa şu üstteki de mesela bakın. Nasıl kendini güzel çekmiş. Bakalım ya. Nasibimizde ne kadar, yarısı ziyan olursa yarısı kalsın keşke. Hepsi ziyan olmasındansa yarı yarıya kalsa daha iyi. İşte şu tohumlarımı çıkaracağım arkadaşlar. Tripodumu getireyim. Kabak tohumumla salatalık tohumumu çıkaralım beraber. Beraber çıkaralım. Bu arada mısırımız dövüldü. Tarlamız ortaya çıktı. Şöyle. <clears throat> Ama fındıklar ot içinde tabii. Şöyle mısırımız dövüldü gördüğünüz gibi. Tarla ortaya çıktı. Fındıklarım da ottan görünmüyor. <clears throat> Onlara bir düzen yapmam lazım ama bakalım ne zaman. Şu tohumları bir çıkaralım. Şöyle tarlaya getirdim arkadaşlar. Dedim ki çöpü tarlada kalsın. Tarlada yapayım. Şurada da dün göstermiştim size dünkü videomda. Ya da gösterdim mi hatırlamıyorum. Daha önce de göstermiş olabilirim. Orada iki tane kabağım vardı. Onu biberlerin içine çekseydim o kabağım ezilmeyecekti. Maalesef kabağım ezildi. Olsun, nasip değilmiş. Şimdi bu hurma konularında Nezoş bana kızacak. Diyecek ki o kadar topladın, soydun da bir sıcak sudan geçiremedim mi diyecek. Haklı. İnan ki gerçekten çok pişmanım. Keşke bir sıcak sudan geçirseydim. Çünkü zannedersem öyle daha mı çabuk kuruyor? Daha mı hani böyle siyah rengi olmuyor da böyle daha güzel kahverengi mi oluyor? Sıcak suya soksaydım Nezoş böyle olmazdı. Olsun, ne yapalım. Seneye de sıcak suya sokarız. Bu sene öyle oldu. Dedim çöpü tarlada kalsın.
Bazı kabaklar içinde çürümüş şey çekirdekler. Tahlil sonuçlarım temiz çıktı arkadaşlar. Ama başım ağrıyor demiştim. Başım için tomografi istedim. Ayın 11'inde saat 7.30'da tomografi randevusu aldım. Ondan sonra genetik test istedi. O ne bilmiyorum. Ona randevu alacağız. Doktor erken saate alın dedi. Çünkü bir sürü test yapıyorlarmış. Ne bileyim ben, bir sürü hastalık için test yapıyorlar ki vücudumda var mı yok mu diye. Genetik test diyorlar ona. İlk defa yaptıracağım. Ona gideceğim işte. Daha randevu almadık. Aldık dün. Geç saate verdiler. 3.30'a verdiler. Doktor da bize dedi ki erken saate alın. Geç saate almayın dedi. Yetiştiremeyiz diye düşündü herhalde. İşte erken saate alamayınca sonra tekrar arayacağız. Erken saate almaya çalışacağız bakalım. Ne zaman alacağız bilmiyorum. Ama doktor dedi ki bir an önce alın. O gün bütün gün hastanedeydik arkadaşlar. O hastaneden o hastaneye.
Neyse ki temiz çıktı çok şükür. Bir de o beyin tomografisiyle genetik test temiz çıkarsa çok iyi olacak. Onlar da iyi çıktı mı artık 3 ayda bir yine tekrar gideceğim de 3 aylık kontrollerimizden başka bir derdimiz kalmayacak inşallah. Şöyle şu talaşları da çıkarmaya çalıştım ama çıkaramadım. Ellerim kayganlaştı ya. Zor oluyor. Elimi de kesmeyeyim. Keşke önce parçalasaydım da sonra temizleseydim. Kayganlaşınca kesmesi de zor oluyor. Nasıl sert?
Ne kadar küçük çekirdekleri. Niye böyle küçük anlamadım. Ödüm patladı. Şöyle bakın. Nasıl küçük. Bunların hepsi tohum. Şunun tohumunu almayacağım. Çünkü pek tohumu var gibi görünmüyor bunun, aynen. Var da sanki olgunlaşmamış. İçi olgunlaşmamış. Yine de dedim hatırı kalmasın. 2-3 çekirdek de ondan alayım. Balta mı getirseydim?
İşte böyle arkadaşlar. Şöyle bunları yıkayacağım. Şu posalarından ayıracağım. Seneye Allah izin verirse, ömrümüz yeterse ya da burada kalırsak bahçe yapacağız yine. Yine hep beraber ekeceğiz. Gideyim salatalıkları getireyim. Salatalıkları da getirdim arkadaşlar. Şu iyice çürümüş.
Ben şuradan arkadaşlar hazır buradayken biraz daha salatalık tohumu alayım. Şöyle karşıdan. Gözüm doymadı. Gözüme az geldi.
Helikopter geçiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz? Nasıl yakından geçiyor. Az önce kabak tohumlarımı getirince kamerayı ayarlamayı unutmuşum. Getirdiğim tohumları temizledim, öyle aklıma geldi. Vallahi 5-6 tane getirdim. Temizledim. Helikopter gelince kamerayı düzeltmek geldi aklıma. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bazen unutabiliyorum. Şimdi ben bunu süzgeçten geçireceğim. Şöyle. Çoğunun da içi boş. Bayağı boş olan var. Biraz daha mı tohum alsam? Biraz daha dolaşayım ben. Çoğunun içi boş arkadaşlar. Hazır diyorum, tohum da çok. Karşıda. Alayım bari.
Hazır varken alayım. Nasıl olsa bunu temizlemesi kolay. Onda tohum yok. Niye çekirdeklerin içi boş ki? Erken mi olgunlaştı, ne yaptı? Daha farklı kabak cinsi var bende. Onu da daha almadım tohumunu. Onu da ayrı alacağım ki buradaki kabaklara karışmasın.
Hadi arkadaşlar gidelim. Bunları yıkayalım. Şöyle arkadaşlar kabak çekirdeğimi temizledim, yıkadım. Böyle suya bıraktım ki içinde çok boş çekirdekler var. İnşallah dolular iner aşağıya da boşlar üstte kalır. Böylelikle ayırırım bunu. Bunu böyle kurutacağım seneye tohum. Burada da salatalık çekirdeğim var. Onu da güzelce yıkadım. Bunun içindeki boşları aldım. Bu hemen bunun boşları suyun üstüne çıktı. Kabankiler çıkmadı. Dedim biraz bekleteyim. Dolu olanlar aşağıya iner de. Boşlar dedim yukarı çıkar dökerim. Bak bunlar hep dolu. Bunlar Allah izin verirse kurutacağım. Seneye tohum. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir paylaşımımı. Yani zaman çok hızlı geçiyor. Videolar da çok uzun oluyor. O yüzden alelacele videolar uzun oldu. Yine uzun oldu. Elimden geldiği kadar kısa çekmeye çalışıyorum ama kusura bakmayın. Bazen uzun oluyor. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.